Evet, herkese merhabalar. Ben de DJ waxer. Şimdi direkt konuya giriyorum. İnsanlar bana sürekli soruyor. Nasıl ısınıyorsun? Nasıl ısınıyorsun? Nasıl ısınıyorsun? Isınmıyorum. Yani ısınma olarak görmesem de surf yaparım. Her boş bulduğum fırsatta surf yaparım. Onun dışında burada gördüğünüz mapleri canım sıkıldıkça ya da boş vaktim varsa ya da işte atıyorum 2 gün üst üste ya da 3 gün üst üste kötü oynamışımdır. Yani average kill mesela 13-14'e düşmüştür. Ha, o zaman derim ki benim bir şeyler yapmam lazım. Otururum buradaki mapleri bir oynarım. Mesela en çok oynadığım şu sıralar bu map. Csstats Training map'i. Aimbots'tan çok artık bu map'e giriyorum. Bu map çok daha iyi hissettiriyor bana ısınırken. Onun yarısına işte burada 5E'nin Prague map'leri var. Bir de ekstradan map'ler var. Prefire map'leri var. Ha, bunları oynarım daha çok. Prefire map'lerinde ben ısınmayı daha çok seviyorum. Eğer isterseniz Surf'te, DM'de, Retake serverlarında ısınabilirsiniz. Ama ben daha çok atölye haritalarında ısınmayı seviyorum. Atölye haritalarında ise nasıl ısınıyorum onu çok kısaca size göstereceğim. Öncelikle en sevdiğim map. Favori map'e gelecek olursak bu Csstats Training map'e geliyoruz ve başlat diyoruz. Bu arada buradaki bütün map'leri bırakacağım. Açıklama kısmına bırakacağım. Yani bana şu map'in linkini, bu map'in linkini de sormayın lütfen. Açıklama kısmında hepsi yazıyor. Bir kill çekelim. Bıçağımız ellerimiz gelsin. Okey. Şimdi map başlarken ben şöyle ısınıyorum. Bir hemen sesi ufacık bir kısayım. Ve ne yapıyorum? Burada böyle bu şekilde botları vuruyorsunuz. Yani çok bir olay yok aslında. Arkada ayarlar var. İşte warm up, challenge, işte headshot, yani işte A1S yapacaksanız buradan seçiyorsunuz. Only headshot falan, silahları seçiyorsunuz vesaire vesaire. İstediğinizi seçebilirsiniz. Yanında bıçaklar var. İstediğiniz bıçağın üstüne gelip E'ye basarsanız böyle bıçağınızı seçebiliyorsunuz. Öyle zaten karambit var yani. Ne seçeyim ki? Yani geliyorsunuz buradan böyle botları buraya vurabiliyorsunuz. Yani istediğiniz şekilde gelip burada ısınabilirsiniz. Ben nasıl ısınıyorum bu serverda? Ya ben bu map'te nasıl ısındım size çok kısaca göstereyim. Ben genelde Deagle alıyorum. Önce bir elimi ısındırıyorum. Yani bir elime geldiğince hızlı bir şekilde vurmaya çalışıyorum ve mislememeye çalışıyorum. Yani hızlı vurmak ve mislememek. Asıl olay bu. Önce bunu çalışıyorum. Sonra ne yapıyorum? Mesela bunu yaptım. İşte 3 dakika, 5 dakika boyunca bunu yaptım. Sonra geliyorum. Böyle vuruyorum. Yani botlara vuruyorum. Okey miyiz? Bunu ne kadar yapıyorsunuz? İşte atıyorum kaç bot vurdum şu ana kadar? 49 bot vurdum. 1 dakikada 49 bot vurdum. 50 diyelim. Diyelim mi? Hop 50 dedik. 50 tane bot vurdum. 1000 tane bot vur. Yani 1000 tane bot vur. Sonra çık. Ha, yetmedi mi? Sana yetmiyorsa o zaman sıradaki map'e geçelim. Diyelim ki ben bunu oynadım. Ve yeterli gelmedi. Isınmadım hissettim. O zaman surf giriyorum. Ya da önce surf giriyorum. Sonra bu map'e giriyorum. Diyelim ki olmadı ve reflekslerimin kötü olduğunu düşünüyorum bugün. O zaman Fast Aim refleks map'ine giriyorum. Evet, refleks map'ine geldik. CT'yi seçtik. Sonrasında kaç bot var şu an burada? 8 bot var. Hepsini bir önce gidiyoruz. Bot kick yapıyoruz tabii ki. Bütün botları kilitledik. Botları kilitledikten sonra bot add T yapıyorum. Ben genelde 4 ya da 5 tane bot eklerim. Hani elimden geldiğince sesi bir kısalım. Elimden geldiğince botları aşağıya düşürmeye çalışıyorum. Bunu demek istediğim de bakın bot geliyor.
Aşağıya düşüyor ve kendini öldürüyor. Yani botları elimden geldiğince aşağıya düşürmemeye çalışıyorum ve burada bu şekilde sürekli döne döne botları vurmaya çalışıyorum. Genelde sprey atmadan böyle one tap atarak botları öldürüyorum. Hatta bazen kendime hani challenge'lar koyuyorum. Şu şeylere gelmesini bekliyorum botların. Ya da işte dibime gelmesini bekliyorum. Çünkü dibine geldiğinizde bot böyle bir mesela buraya geliyor, böyle yürüyor falan. Hani onu bekliyorum ya da işte buraya falan çıkmasını bekliyorum ki biraz zorlaşsın. Ha baktım çok kolay oluyor. İşte 10 dakika boyunca oynadım. Botlar düşmüyor aşağıya. Botlara vuruyorum çat çat. O zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Bot ekliyorum. Yani 2 bot daha ekliyorum mesela. İşte 7 botla oynuyorum ya da 8 botla oynuyorum ya da 10 botla oynuyorum. O 10 bot gerçekten çok zor oluyor benim için. Çünkü hani çok iyi değildir benim one tap'lerim. Genelde sprey oynadığım için. Ama buna da idare edebiliyoruz. Neyse, geçelim bir sonraki map'imize. Burada Config Generator, Crosshair Map ayarlama da var. Hani bu ikisi hariç diğer hepsi aslında kendinizi geliştirmeniz adına girebileceğiniz map'ler. Sadece bu ikisi hani ayarlarınız için. Ya bunları da kullanmıyorum. Sadece hani bilgisayarı formatladıysam formatladıktan sonra bunları bir girip kullanıyorum. Hani eksik bir şey yaptım mı diye test etmek amaçlı. Onun dışında yoksa bu maplere asla girmiyorum. Şimdi bunun dışında ne yapıyoruz? Mesela atıyorum ben 5E Prek'te geldim ve burada Dust 2 seçtim. Ben Dust 2 oynayacağım. Dust 2'de Prefire atmayı bilmiyorum. Ben Long'dan her çıkışımda ölüyorum. Yani cross koyamıyorum. Okey. Cross koyacağız arkadaşlar. <laughs> Yani okey, geldik. Buradan isterseniz eğer Türkçe seçebilirsiniz. Onu da Türkçe'de bakın burada diller var map'in altında. Türkçe'yi seçtik. Sonrasında zoru seçtik ya da normali seçtik. Lanet olsunu seçmeyin. Gerçekten zor. Ha, şimdilik ben size göstermek için normal seçeyim de sürekli ölüp ölüp durmayayım. Bu biraz daha dikkat istiyor çünkü zorda oynamak. Onun dışında random modu açtık. Her yerde bot olmasın. Decal Clear'ı açtık ve silah olarak da keleş seçtiğimizde eğitim başlat dedik ve başlıyoruz. Botlara prefire atıyoruz aslında. Yani çok bir olayı yok. İsminden de anlayabileceğiniz gibi. Gördüğünüz şekilde yani burada da geliyorsunuz, botlara karşı oynuyorsunuz arkadaşlar. Oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Ben bayağıdır girmiyordum bu maplere. Bir süredir CS'yi sadece eğlence amaçlı oynadığım için, herhangi bir rank kasmadığım için. Yani en son videomda şey demiştim işte 3000 elo altında olanlar çok oynamayı bilmiyor vesaire gibi bir şey demiştim. İşte yazmışlar. Sen de 3000 elo değilsin ki. Zeka pırıltısı arkadaşlarım yazmış hemen. Sen de 3000 elo değilsin ki. <laughs> Salak mısın? Sen çıktın mı hiç 3000 elo hayatında? Ben kaç kere çıktım 3000 elo, haberin var mı?
Yani bitti. Bakın bitti mesela. Bir sonrakine geçiyoruz. Bunu nasıl oynuyoruz? İşte bunu da böyle yaptık. Mesela zora aldık, tamam mı? Zor, gerçekten zor bu arada. Zora aldık. Zora aldıktan sonra hepsini baştan sona oynuyorum. Okey. Sonra zordayken bu arada zoru kastediyorum. Sonra mesela Deagle'a geçiyorum. Yani Deagle'la bitirmeye çalışıyorum. İşte Deagle'la bitirebiliyor muyum zoru? Deagle'la da bitirebiliyorsam okey diyorum. Sonrasında çıkıyorum ve şeye geçiyorum. Mesela bir sonraki map'e geçiyorum. Bir sonraki map ne? Mesela Ancient oynuyoruz. Sürekli oynadığınız map'leri daha çok çalışmaya özen gösterin. Çünkü diğer türlü biraz saçma oluyor. Yani işte atıyorum sen hiç Vertigo oynamıyorsundur. Gidip Vertigo'yu seçersen saçma olmaz mı? Onun gibi arkadaşlar. Hem bu map'te daha çok insanların nerede durabileceklerinin pozisyonları gösteriyor. Yani popüler pozisyonları ve spotları gösteriyor size. O yüzden daha çok işinize yarayabilir. Bu map'i de, yani bu tarz map'leri de mutlaka oynamaya çalışın. Prefire map'leri gerçekten çok işinize yarar. Onun yanı sıra ne kaldı bakalım. CSS Stats'ı gösterdik. 5E Prec map'lerini gösterdik. Fast Aim'i de gösterdim ve yani Aimbot'u göstermeyeceğim. Aimbot'u hepiniz biliyorsunuz. Hani Aimbot'ta ne gibi ısınabilirsiniz? Belki onu gösterebilirim ama öncesinde şu Dust 2 Prefire map'i ya da işte herhangi bir. Bu 5 şeyler farklı, bu diğer Prefire map'leri farklı. Zaten fotoğraflarını görüyorsunuz. Onu da bir tanesine gelelim. Ben bunları daha çok seviyorum bu arada. 5E'den, yani 5E'nin map'lerini daha çok seviyorum ben bunu. Ha, bunun olayı ne? Bu biraz daha zor arkadaşlar. Ha, diğerinde de zor ama nasıl diyeyim size, bunun zorluğu diğer 5E'nin normaliyle zorun arasında bir yerde. Yani burada geldik mesela işte hadi AP seçelim bu sefer de ve Expert'i seçelim. Okey. Başlıyoruz. Let's go. 5E değişmiş bu arada. Dejavu yaşadım. Aa, mermi mi? Aa, pardon. Mermi sınırsız değilmiş. Ben bayağıdır dediğim gibi oynamadığım için gerçekten sınırsız sandım mermiyi. Ondan Deagle aldım. Kusura bakmayın. Ya gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Yani bunda benim şöyle bir God yazalım da ölmeyelim. Bunda bir tık daha hoşuma gidiyor. Hem daha böyle adamların mavi olması, özür dilerim sesler için. Hem adamların böyle mavi olması daha kolay oluyor. Dikkatiniz daha çok veriyorsunuz. Farklı şeyler, farklı <laughs> şeyler böyle daha çok size dikkat sağlar. Yani dikkatinizi daha rahat verirsiniz. Mesela cross'unuzu değiştirebilirsiniz. İlla nokta cross oynayacaksınız diye bir şey yok. Ben nokta cross oynuyorum diye herkes geliyor nokta cross kodu, nokta cross kodu. Yok. Nokta cross oynama. Ha, geldin burada bak kodlar var. Geldin bak burada kodlar var mesela. Geliyorsun 4 tane benim burada en çok kullandığım cross. Buradan alabilirsiniz kodları. Okey. Ya burada da nasıl yapıyorum? Şöyle bir örelim. Okey. Burada geliyorum arkadaşlar. Ben expert seçiyorum burada dediğim gibi ve AWP oynuyorum genelde. Ben burada AWP'yi daha çok seviyorum. Yani çünkü buradakilerin yerleri az çok belli oluyor ve galiba şeydi. Yerleri hep aynı duruyordu. O yüzden hayır ya hep aynı durmuyormuş da.
Daha çok hoşuma gidiyor ya. Yani ne bir sebebi varsa da spesifik olarak bilmiyorum açıkçası. Bu map benim daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim kısaca. Öyle. Evet. Geçelim son map'imiz Aimbotz'a. Şimdi Aimbotz'da seçenek çok. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İşte bir sürü pro Aimbotz'da ısınıyor. Yani çünkü opsiyonunuz çok. İşte AP oyuncusu da burada ısınabilir. Rifle da burada ısınabilir. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Mesela örnek vermem gerekirse bakın burası başlangıç, tamam mı? Burada menü var. Bakın Open Menu Up yazıyor, gördünüz mü? Oraya geldiğinizde cross'unuzda burada size bunları gösteriyor. Burada işte atıyorum sen gelip box koyabilirsin böyle bir şekilde. Ya da koymaya da bilirsin. Sana kalmış. Ben koymuyorum. Ben genelde nasıl ısınıyorum? Size onu göstereyim mi? Şu karşıdaki menü var ya, menünün olduğu tarafı kapatıyorum. Yan tarafları da kapatıyorum. Buradan da sadece şu bakın mesafeye bakın nerede olduğuna. Şöyle göstereyim. Bir tık öne getiriyorum duvarı. Okey. Bir kill çekelim, bıçağımız eldivenimiz gelsin. Okey. Sonrasında isterseniz yine ortaya indirebilirsiniz. Ben bazen duruma göre indiriyorum, duruma göre indirmiyorum. Sonra buraya şöyle bir tık daha bot ekleyebiliriz. Mesela 1, 2, 3 tane daha bot ekledik. Okey. Geldik. İsterseniz aim, yani one tap, İsterseniz spray. Her şeyi çalışabilirsiniz burada. Ha derseniz ki ben AWP oyuncusuyum, ben AWP çalışacağım. Gel o zaman buraları aç. Okey. Buraları açtıktan sonra şöyle botları zaten bir tur durduktan sonra şey oluyor. Botlar yerine geliyor arkadaşlar. Okey, geldik buradan AWP'yi aldık. AWP aldıktan sonra ya buraya bakın ben AWP oynarken size bir tüyo söyleyeyim. Şurada şey yazıyor bakın. Peek Spray Walls yazıyor, gördünüz mü? Ben bunları açmayı seviyorum. Yani AWP oynarken. Çünkü şöyle oynuyorum mesela. Yani ne kadar kendinizi Ha? Ne kadar kendinizi kandırıyor gibi olsanız da yani önce mesela görüyorum hani şey gibi düşünün. Shoulder atıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Gördüm bakın mesela şimdi gördüm. Görsel hafıza attım hop tık. Çık prefire atıyorum. Ha, prefire atamasam da flick deniyorum burada. Yani bir şeyler deniyorum, anladınız mı? En azından bir şeyler deneyin. Yani boş boş maça girmekten iyidir. Eğer oyun saatiniz azsa ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu tür kendinizi geliştirebilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde meraklısı için bıçaklar var. Gelip buradan seçebilirsiniz. Okey. Oh, tamam. Bu konuyu da bir aradan çıkartalım istedim çünkü çok fazla soru geliyordu. Umarım yardımcı olmuşumdur. Surf serverlarına nereden gireceğim diyorsanız dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ben bu gösterdiğim şeyleri çok gerçekten nadir yapıyorum. 3 ayda 1-2 defa falan giriyorum böyle. O da gerçekten kötü oynadığım haftalarda ya da işte 2-3 gün kötü oynamışımdır o zamanlar. Onun dışında haftada bir, haftada iki sadece surf atıyorum o kadar. Herhangi hiçbir aim pratiği yapmıyorum. İhtiyacım olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Okey. Surf server'lara nasıl girebilirsiniz? Reklam olmasın. Google'ı açıyorsunuz. CS2 Surf yazın. Zaten bir sürü sunucu var. İstediğiniz bir tanesine girebilirsiniz. Okey. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ciao.